Ben Suriye, Türkiye geldi 2016. Malatya direkt geldi. Burada yaşıyor şu anda. Suriye gitmek istemiyor şimdi. Ev yok, ev yıkılmış. Üç tane çocuk var. Okula gidiyor, devam ediyor yani. Çocuklar Suriye gitmek istemiyor, ev yok. İşinde yani. Türkiye çok memnun. Çok teşekkür ederim. Türkiye Cumhuriyet, Cumhur Tayyip Başkan Tayyip Erdoğan, çok teşekkür ederim. Bu çocuklar Tayyip Erdoğan adın Malatya Yeşilyurt Belediye geldi. Ben Tayyip Recep Tayyip Erdoğan yazdı. Teşekkür ederim Türkiye, Allah razı olsun. Suriye'de hükümet şimdi düzelecek inşallah. Suriye güzel yapacak inşallah. Yavaş yavaş yani. Memleket inşallah düzelecek hepsi yani. Yavaş yavaş. Vallahi ben niyet gitmek istiyor ama çocuklar niyet gitmek istemiyor yani. Ev yok. Ev yıkılmış. Rusya bomba attı. Ev yok şu anda. Korkuyor çocuklar şimdi yani. Benim ev bak, Rusya bomba attı. Yıkılmış hepsi. Ben nasıl gidecek Suriye yani? Şu anda çok zor.
عم بيحكوا لك انه إذا انت ما أول شيء بدك تعرف حالك، ما ايمت جيت على تركيا، ممنون ايمتى سقط الأسد أو لا؟ إيه هيك يعني بدهم جواب.
أحمد الحسين، أتيت من إدلب، من سوريا إلى تركيا 2017، يعني 8 سنة، 8 سنين. أنا كثير ممنون من الأتراك، من الرئيس أردوغان، من الشعب التركي كله.
Adı Ahmet El Hüseyin. 2017'de Türkiye'ye geldi İdlib'den. Doğru Malatya'ya geldi. Türkiye Cumhuriyeti'nden çok memnun. Çok mutlu oldu çünkü Esed şey olduğu için. Siz Türk milletine çok teşekkür ediyor.
بتفكر تنزل على سوريا ولا؟
طبعا بفكر انزل، لكن بيت ما في، الطيران ضرب لنا البيت وبرد حاليا بخيمة ما بنقدر نبرك.
Şey istiyor ama ev yok. Yıkıldığı için yani nereye oturacağız diye düşünüyor. Çadırda ama çok soğuk olduğu için oturamaz.
تمام.
ايش فرحان اني سقط الاسد؟ ولا بدك ترجع على سوريا ولا لا؟
اسم عقيد المطلق من محافظة إدلب. جينا على تركيا بعام 2019. والحمد لله رب العالمين، بفضل رب العالمين وجهود القيادة الحكيمة التركية، الله سبحانه وتعالى وفقه وحررنا، تحررت بجهوده التراب السوري، الأرض السوري. وإن شاء الله وتعالى إن الله يسر بس إن استقر الوضع إن شاء الله نرجع سوريا. ممنونين نحن من الشعب التركي والحكومة التركية، والله رسول.
Adı Agit Mutlu. Suriye'den geldi 2017. Türk'ten çok mutlu. Esed indiği için çok çok Türkiye'ye teşekkür eder. Onlara çok teşekkür eder. Bir de onları çok seviyorlar.